Burası dünyanın en çok ziyaret edilen şehri. Ne New York ne de Paris. Burası Bangkok, Tayland ve yılda yirmi iki milyondan fazla ziyaretçi alıyor. İşte nedeni. Burası turistler ve yalnız seyahat edenler için güvenli bir şehir. Üstelik çok uygun fiyatlı. Bangkok'ta tuk-tuk ile sadece iki ile on dolar arasında bir fiyata gezebilirsiniz. Geceliği elli dolara böyle bir otelde kalabilirsiniz. Ya da Bangkok'taki en yeni otellerden birinde sadece altmış dört dolara konaklayabilirsiniz. Bangkok dünyanın en iyi yemeklerinden bazılarına sahip. Muhteşem yerel lezzetleri tadabilirsiniz. Şehirde dört yüzden fazla tapınak var. Bangkok alışveriş konusunda dünyaca ünlü. Hiç böyle bir Louis Vuitton mağazası görmedim. Şehirde yapılacak sınırsız ve benzersiz şeyler var. Mesela film izleyebileceğiniz son derece konforlu ve farklı bir sinema deneyimi. Suyun üzerinden tapınakları izlerken içecekler ve açık büfe yemeklerin tadını çıkarabilirsiniz. Bu ve bunun gibi seyahat içerikleri için beni takip edin.